Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günlük olarak her zaman yaptığı gibi sabah namazını kıldıktan sonra namazını kıldığı seccadenin üzerine diz çökerek oturur, güneş iyice doğuncaya kadar öylece kalırdı. Sahabeler Hazreti Peygamber'in çevresine otururlar, onun nasihat ve öğütlerini dinlerlerdi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çoğunlukla sahabeye rüya gören oldu mu diye sorardı. Eğer biri rüya görmüşse anlatır, Peygamber Efendimiz de onu yorumlardı. Ara sıra kendi gördüğü rüyaları anlatır, bundan sonra insanların ihtiyaçlarına binaen çeşitli konuşmalar yapılırdı. İnsanlar cahiliye dönemine ait olayları anlatır, şiir okur, tatlı sözler konuşurlardı. Hazreti Peygamber konuşulanları dinler ve sadece tebessüm ederdi. Bazı zamanlarda ganimet mallarını ve çeşitli kişilere bir maaş gibi verilen yardımları dağıtırdı. Bazı rivayetlerde Hazreti Peygamber'in güneş biraz yükselip de gün ilerleyince kuşluk namazı olarak bazen dört, bazen de sekiz rekat namaz kıldığı bildirilmiştir. Bundan sonra eve gider, ev işleriyle meşgul olur, yırtık elbiseleri diker, ayakkabı sökülmüşse kendi elleriyle tamir eder ve süt sağardı. Öğle namazını yine mescitte cemaate imam olarak eda ederdi. Namazdan sonra insanların sorunlarıyla ilgilenir, varsa hasta ziyaretleri, düğün, yemek veya misafirlerle ilgilenirdi. İkindi namazını kıldıktan sonra mübarek eşlerinin her birinin yanına gider, azar azar oralarda kalır, hatırlarını sorar, sonra bütün eşlerini bir yerde toplar, görüşür, sohbet ederlerdi. Sonra yatsı namazı için mescide gider, namazdan sonra odasına döner, mübarek eşleri de kendi odalarına gitmek üzere ayrılınca uykuya çekilirdi. Yatsı namazından sonra konuşmayı sevmezdi. Normal zamanlarda Medine'de Efendimizin bir günü böyle geçerdi.